Ve pozitif olarak notlarımı aldım. Şöyle bir gireyim. E, adı var tadı yok dedim ama zaman zaman tadı var tuzu yok bir derbi oldu.
Hı hı.
Yani adı var büyüklüğü adından söylüyorum. Tadı yok. Yani hem seyirci yok hem gol izleyemediğimiz için. Ama oyunun belli bölümlerinden tad aldığımı söyleyebilirim. İyi bir ilk yarı oldu mesela oyunun ilk yarısı. İkinci yarı biraz iki hoca da önlemi düşünmeye başladılar. Yani güvenlik daha ön planda olmaya başladı. Zaten son yıllarda bayağı sirayet etti bu derbilere. Özellikle kaybetmemek, derbiden hasarsız çıkmak sanki daha kıymetli olur pozisyona geldi.
Zaten hep e, sıfır sıfırla sonuçlanan derbileri o, e, izlemeye başladık.
Doğru. İki, e, iki gece üst üste şunu konuştuk. Hem kadrolar üzerinden hem de hocaların oyuna yaklaşımı, takımların form grafiği ve için, son iki haftada, üç haftada oynadıkları üç dört maçta geldikleri süreç açısından ne olabileceğine dair öngörümüzü belirtmiştik. Şöyle Sosa, Gustavo, Ozan üçlüsü Taylan, Belhanda, Emre üçlüsüne galip geldi bu akşam. Hem defansif olarak galip geldi hem ee, oyunu tutma, tecrübe açısından da galip geldi. Oyunun her anında. Galatasaray'ın çok artıda olduğu yerler var. Mesela Fenerbahçe'nin ileri uçtaki ayakları eriyip gittiler. Çünkü defansif anlamda daha güçlü duran bir Galatasaray defansını gördük. Hem Omar hem Luyindama, Tuncay'ın söylediği gibi. Marcao, Martin de fena oynadı. Luyindama ile çıktıktan sonra da biraz Sosa, biraz Gustavo bastılar. Ozan döndü bastı bu taraftan. Galatasaray'ın pas trafiğini engelledi. Pas trafiği kesilince Belhanda kayboldu. Pas trafiği kesilince son iki haftanın yıldızı Taylan özellikle ilk yarıda kayboldu. E, Feghouli kayboldu. Arda çizgiye basınca Galatasaray orta alandaki atak devamlılığını kaybetmiş evet. oldu. Şimdi atak devamlılığını sağlayabilmeniz için gittiniz atak yaptınız. Döndü, kazandı Fenerbahçe, basıp alan Galatasaray'ı izledik. Orada da istediler basmak, tecrübe Sosa bir döndü bir fake'le çıktı. Tecrübe Gustavo bir döndü bir fake'le çıktı. Atak devamlılığını da sağlayamadı. Bu sefer de tehlike başladı. Geri koşma tehlikesi. Alan büyüdü. Çıktılar ve Fenerbahçe rahat rahat ilk yarıda gelmeye başladı. İkinci yarı bir durdu iki takımda. Dedi ki bir bakalım ilk yarıyı geçirdik. İkinci yarı nasıl olacak? İşte o duruma son yıllara sirayet eden şey. Ondan sonraki bütün hamleler maçı kaybetmemek adına, kazanmak adına değil.
Biraz Galatasaray'ın tabii, hatta dün de değinmiştim ya, e, ikinci yarılarda düşüyor. Yorgunluk da tabii bu kadar sürekli bir iç e, hafta içi, hafta sonu onun yorgunluğu. altmıştan sonra özellikle mesela kartlar artmaya başladı. Arda'ya hemen müdahale etti hoca. Çünkü yorgunluk bayağı bir e, belirlenmişti. Yani belli bir şekilde ortaya çıkmaya başlamıştı. Hocam bit, bitti mi?
İki takım için de geçerli ama o.
İki takım içinde. Ama yani
Fenerbahçe'de de beraber oynama alışkanlığı olmadığı için o sahaya sirayet ediyor. Küçük bir şey ekleyeyim bırakayım sözü.
buyurun.
Bak futbolda oynamak zor olan, Oynatmamak çok kolay. Defansif oyuncular kayar çizginin kenarında, vurur taça, görevini yapmış olur. İşi yapacak oyuncu hem ondan kurtaracaksın, hem pozisyona sokacaksın, hem oynayacaksın. Çok kolay iş değil bu. Şimdi Fenerbahçe'nin e, muhtemelen Fenerbahçeliler memnun bu akşamdan. Niye memnun? Çünkü iki haftadaki görüntü maç öncesindeki kafalardaki endişeyi silip attı. Fenerbahçeliler memnun dönüyorlar. Şimdi diyor ki Fenerbahçeliler maçın bitiş düdüğüyle beraber ileride de işi çözebilirsek, biraz hareketlenebilirsek bu takım olur diyorlar şu anda. Galatasaray'da muhtemelen Galatasaray taraftarlarda iki tane üç tane zorluk derecesi yüksek olmayan maç oynadı Galatasaray. Şimdi biraz ayağa top yapan, biraz topun arkasından koşturabilecek bir takıma karşı onlar da zaaflarını gördüler. Hoca da buradan heybeye bir şey atar Fatih Hoca. Bu zorluk derecesi yüksek maçtan heybeye bir şey atar. Ama iki takım adına da şunu söyleyeyim. Oyunun belli bölümlerini iyi oynadıkları yerler var. İki takımın da.
Evet. İstatistikler